Diyorsun.
Evet.
Ee, bunun fiyatı kaç para?
Bunun fiyatı dört yüz elli milyon.
dört yüz elli milyon.
Evet.
Öbürü?
Öbürü yedi yüz elli milyon.
yedi yüz elli milyon. Yalnız iki tane mi satıyorsun, koyun da satıyor musun?
Yalnız iki tane satıyorum.
İki tane.
Evet.
Gel burada pazarlık da yapalım, gel.
Ya o alır oradan almaz mı ya? Ayrı sık çek çek çek.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Görüyorum ki Maltız keçisi satıyorsun.
Evet.
Kurbanlık olarak bunların fiyatı ne?
Bunların fiyatı seksen beş yetmiş.
seksen beş yetmiş.
Evet. Bu aralar.
Alıcı buluyor musunuz? Nasıl satışlar?
Şu anda bulamıyoruz efendim.
Bulamıyorsunuz.
Bulamıyoruz.
Hala hazırda satamadınız.
Evet.
Oldu.
Asker amca en sondaki.
İyi günler dayı.
Davarları mı alıyorsun?
Kurbanlık mı satıyorsun, alıcı mısın?
Ben alıcıyım.
Alıcısın.
Gel sana vereyim dayı. E ben almışım baba.
Nasıl fiyatlar, iyi mi?
Efendim?
Fiyatlar iyi mi?
Fiyatlar normal.
Normal.
E tabii şeye zamana göre fiyatlar çok normal.
Kamera alıyor.
Hacı tut hacı.
İyi günler Mehmet Ağa.
İyi günler, teşekkür ederim muhtar.
Görüyorum ki can sıkıntısından sigarayı tüttürüverdin.
E, tabii canım, tabii can sıkıntısı vardır.
Kurbanlık satıyorsun, müşteri var mı?
Müşteri normal vardır. Allah bere- Allah bereket versin.
Kaç tane sattın bu saate kadar?
Ben hiç sefta etmedim. Malım her an yeni geliyor.
Yeni geliyor, daha sefte etmedi.
Daha sefta etmedim. Bana Kürt Mehmet diyorlar.
Oldu.
Ben geldim mi benim, benim malım satılır.
Muhtar hacının ihtiyacı yok.
Bu arkadaş ucuz satıyor, tez satacak.
Konya malı.
Hasan, yokladığın koyunun şeyi, fiyatı neymiş?
E, altmış beş diyor.
altmış beş diyor.
Ben de altmış veriyorum.
beş milyon için anlaşamadım.
Ya.
Bir el sıkışında anlaş işte.
Ver ver.
Hadi anlaşın.
Reklam olsun.
Anlaşın hadi.
altmış beşten aşağı olmaz.
İki buçuk sen ver, iki buçuk sen
Abi, iki buçuk abi, altmış iki, ben amcaya söyledim. altmış iki buçuğa bu mal buraya girdi.
Ya bir yapın
İki buçuk lira mazot parası almam lazım.
Hayır, fazla bir kar
Ben, artı ben döneceğim Aksaraylıyım. Aksaray bin kilometre yol buraya.
Siz yapın bir şey hadi yani. İki buçuk sen ver.
Yok abi.
İki buçuk sen düş.
İki buçuk, iki buçuk için kırma.
Hadi. Hadi iki buçuk için kırmayın birbirinizi ya.
altmış beşinden hayırlaş.
Düşünüyor şimdi, düşünüyor. Biraz hayır salla salla. Yayan geldi. Olmaz salla. Getirme şeyi ona yani. Bir eski yukarıdan mı?
Araba var götürülür.
Hadi o zaman iki buçuk
Nakliye araba var. Var abi, sigortamız var götürürüz. Hadi.
Adam çekiyorum Hasan.
Hadi.
Hadi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi, Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ucuz satacağım, bitirip gideceğim baba, Aksaraylıyım, hadi bakayım.
Beş, altı. Bu da pazar parası yok. Say bakalım sen. Say. Say bir sen. Bir,
Altı.
Tamam. Bu da pazar parası.
İki buçuk daha vereceğim.
Öyle mi?
Evet.
Kaya bunlar satılık mı?
Ya satılık bunlar muhtar ya.
Bunlar kurbanlık ama çok güzel de boncukları var.
Ha, boncukları da var.
Süslemişsin sen bunları.
Ha.
Bunların fiyatı ne?
Bunların fiyatları yüz otuz.
yüz otuz milyon diyorsun.
Ha.
Pahalı değil mi? Biraz pahalı gibi.
Tanesi. Tanesi.
Tanesi de pahalı gibi ama.
E, pahalı da düşürürüz.
Düşürürsün yani. yüz otuz de yüz yirmiye gider.
Evet. yüz yirmi.
Tamam.
<laughs>
Bu sattıktan sonra bu boncukları alacaksın. Bak ne güzel süslemişsin sen bunu.
Ha? E, tabii alacağız ya, boncukları bırakırız ya.
Herkes bu Konyalı gibi deli olamaz. Ne yapayım ya? Onun başını
Sen bunları çok seviyorsun. Satma, kurbanlık olmasın bunlar ki ya.
Ha?
Satma sen bunları.
Satmam oğlum ona.